Evet arkadaşlar, şu an cihazımızı aldık. Yani şöyle söyleyeyim, cihaz resmen yeniden doğmuş gibi. Şu an sesi de duyuyorsunuzdur. Ya daha doğrusu sesi duymuyorsunuzdur. Cihazın o çıt çıt sesini halletmişler. Şu an hiç ses gelmiyor. Gayet güzel olmuş. Yani inanılmaz derecede. Yani şu an tamam cihaz evet yeniydi ama şu an ilk aldığımız günkü gibi frenlerden de ses gelmiyor. Diskleri de halletmişler. Gidondan da bir problem gelmiyor. Şu an cihaz gayet güzel olmuş. Güzelce bakımlarını da yapmışlar. Sorunumuz hallolmuş. Lastiğe gelince de lastiği de biz kendimiz halledecektik ama cihazı test etmeleri için maalesef evet, bir motorcu kavgasına da denk geldik. Kim geçecek? Ben geçeceğim. Evet, lastik problemine gelince yani lastikte fotoğrafını da çekmişler. Yani kocaman bir tel batmış. Tel batması sonucunda patlamış. Yani lastiği kendimiz yapacaktık, halledecektik aslında ama başka bir scooter tamircisine gidip lastiğin nasıl söküldüğüne dair gerekli bilgilere sahip olmuştuk ama işte cihazı test etmeleri için lastiği tamir etmek zorunda kaldıklarını söylediler. 130 TL'ye cihazı lastiğini tamir ettirdik. Yani lastiği nasıl çıkarmanız gerektiğiyle ilgili, nasıl tamir etmeniz gerektiğiyle ilgili bir video sizlerle paylaşacağız. Onun dışında şu an sizlere lastiği sökerken, takarken nelere dikkat etmeniz gerektiğiyle ilgili birkaç bilgi paylaşacağım. Lastiği 5 numara alyanla çıkartıyorsunuz. Çıkartırken disk bölümündeki iki tane, şöyle söyleyeyim, iki tane küçük boru şeklinde aparat var. Biri uzun, biri kısa. Küçük olan disk tarafında yer alıyor. Uzun olan da diğer tarafında yer alıyor. Bunları takarken, sökerken kendi yerlerine oturtmanız gerekiyor. Onun haricinde diğer bir konu da diski balataya oturturken, yuvasına sokarken Dikkat etmeniz gereken bir konu var. Vidaları sıkmaya başladığınız zaman, taktığınız zaman disk balataya inanılmaz derecede sürtüyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Vidaları sağ ve soldan sıkarak bunu ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi bununla ilgili videoyu da sizlerle paylaşacağız. Ya bu arada şu patlama sorununu, lastik patlama sorunu halletmek için, sorunu ortadan kaldırmak için acaba dolgu lastik taktırabilir miyiz diye düşünüyordum ama az önce cihazı almaya giderken martı kiraladım. Yani bu düşüncemden tamamen vazgeçtim. Çünkü yani hayatımda böyle berbat bir scooter kullanmadım. İnanılmaz rahatsız edici. Yani evet bizim scooterımızda amortisör yok ama en azından lastikler şişme olduğu için bize bir konfor sunuyor. Eğer dolgu lastik takarsanız bu konforu tamamen ortadan kaldırmış olursunuz ve scooter'dan kesinlikle keyif alamazsınız. Yani inanılmaz, ya nasıl anlatayım, martı kullananlar bilir. Yani böyle bir berbat bir şey olamaz. İnanılmaz rahatsız bir hal alıyor scooter. Konforun keyfi kalmıyor adeta. Dediğim gibi bizim şu an scooter'ımızda amortisör yok ama şuralardan geçerken bile az önce inanılmaz bir rahatsızlık verdi. Berbat bir şey yani. Sakın scooter alacak olan arkadaşlara da tavsiyem, sakın dolgu lastik scooter almayın. Lastik patlama sorunuyla ben karşılaşmak istemiyorum, uğraşamam diye sakın dolgu lastikle scooter almayın. Yani <laughs> berbat bir şey ya. Scooter'da kesinlikle zevk alamazsınız. Yani keyif alamazsınız. Az önce hızla ilgili firmaya ricada bulunduk ama maalesef cihazın hızını arttırmıyorlar. Yani olur ya diyor, bir şey olur, cihazı diyor incelerler, nereden çıktığını bulurlar, başımıza dert açmayalım diye cihazın hızını arttırmıyorlar maalesef. Yani bununla ilgili yazılımlar var ama bunu da kesinlikle tavsiye etmiyorlar. Çünkü motorun işleyişini bozabilirsiniz diyorlar. Ya bu arada freni gördüğünüz gibi bir arkadaş sormuştu. Öne atıyor, takla atma riski var falan diye sormuştu.
Buluşalım bir yerde falan diye.
Gördüğünüz gibi frene bastığınız zaman belli bir süre sonra öndeki elektronik fren de devreye girdiği için bir anda öne atıyor. Gördüğünüz gibi zili hiç duymuyorlar. Yani buna bir korna kesinlikle şart.
Koyun koy.
Acaba belli bir süre sonra ses çıkar mı diye bakıyorum ama ses tamamen kesilmiş arkadaşlar. Yani sorunu bu sefer halletmişler. Biraz uğraştık ama yani scooter'dan keyif alamıyorduk ya. O kadar çok kötü ses çıkıyordu ki. Özellikle frenlerden gelen ses, gidondan gelen ses gerçekten keyifli bir cihaz. Yani bu tarz problemler yaşadığınız zaman keyfiniz de kaçıyor. Yani scooter'dan keyif alamıyorsunuz. Morali de bozuluyor insan, hevesi kırılıyor. Evet, firma servisin Elektrol diye bir cihazı var. Az önce bunu denedik arkadaşlar. Yani cihaz 1000 watt, çift amortisör, çift motorlu. Yani böyle bir şey görmedim ben. Bunu normalde 4 kilometre kadar hızlandırdıktan sonra hızını alıyor cihaz. Ama o direkt olduğu yerde, yani şöyle söyleyeyim, gaza bir anda yüklendiğiniz zaman scooter'ın önü kalkıyor. Onun da tanıtımını ilerleyen videolarda sizlere yapacağız. Yani gerçekten cihaz hoşuma gitti. Fiyat da çok pahalı değil. Yani 10-15 bin lira gibi fiyat olduğunu söylediler. Bu fiyata, yani bu performansa bir cihaz bulmak gerçekten zor. Bunu da ilerleyen videolarda size tanıtacağım. Cihazımız şu an halloldu. Keyifli bir şekilde sürmeye devam edebiliriz. Şimdilik hoşça kalın.